Burası kaldığımız ev. Gayet de güzel. Burası bahçesi. Orası köy. Amasra Bozköy plajı güzel.
İncirler çok düşüyor.
Bu da çeri domatesi, tarla domatesi.
Çok güzel oluyor.
Burası kaldığımız ev. Gayet de rahat ettik. Klima yok ama hava serindi. Orası kümes, bura bahçe. Buzdolabı var. Televizyonu hiç açmadım. Şu benim valizim. Bugün burayı terk ediyoruz. Ben de buradayım. Yedek çarşaf vesaire var. Taburelerin üstüne valizimi koymuştum. Mandal var, asacak var, balkon var. O bahçe buraya ait. Yan tarafta da kalanlar var. Burası Çakraz'a beş kilometre. Amasra'ya da on iki kilometre. Burası banyosu. Burası tuvaleti. Temiz. Burası da çıkış kapısı. Şu merdiven var.
Kıyafet asmak için mi? Camın altında şey var.
Aşağının kapıları böyle bakıyor.
Keşke öbür tarafı tutmuşuz.
Bakalım şuradan. Bahçe şu aşağısı mı?
Ay incir yiyebilirsin gel. He orası yola kadar bizim.
Ha.
Ha ha gel.
Aa ne güzel. İyice bahçe var burada.
Evet. İncirler düşmüş. İncir yiyebilirsin.
Hmm.
Bak bu armuttan da pekmez yaptım ben. Çok güzel oldu ağacından.
Evet. Evet. Mısır var. Ta şuraya kadar. Bunlar ot herhalde.
Hı hı. O taraf mısır.
Bu ot.
Yemiş diktim aşağıya.
Evet. Tavukların nerede?
Şu aşağıya gitmişler.
Ha, sizin yumurtalarınızı yedik.
He.
Kümes neresi?
Orası.
Şurası mı kümes?
Kocaman ev yaptım ben onlara.
<laughs> Sefa sürüyor.
Ben yokken rahat etsinler diye.
<coughs> Sefa sürüyorlar.
Evet.
Vay vay vay.
Şunda maydanozu diktim bak oraya.
Çok güzel.
Hı hı.
Allah Allah.
Bu her mevsimde başka bir yemişe denk geliyorsun burada.
Evet.
Hı hı. İncir yesenize.
Şeyler nerede?
Çok lezzetli.
Alacağım.
Hı hı.
Ee, domateslerin nerede? Da, dalında görmek istiyorum.
Bak şurada çeri domates bak.
Heh, tamam.
Onlar. Hı hı. Bak çürümüşler bile.
Aman. Dalından domates yiyelim. <laughs> Ne kadar güzel.
Bak süt kabağı var yanında. Süt kabakları yanındakiler.
Hı. Ne güzel. Bu bildiğimiz ka- kabak değil mi?
Değil değil mi? Süt kabak. Şey bak oradaki domates. Salatalıklar hiç dökülmüyor. Tek tük anca işte. Ah dökülmüş bir tane gencecik.
Hani nerede? Süt kabağı ne işe yarıyor?
Bak gel yeni oluyor. Yeni baksana.
Kızartılan kızartılan kabak değil mi?
Şuna.
Büyüsün, elleme istersen.
Aha. Şurada da var bak.
Ha, çok güzel.
Hı hı. Yeni yeni kendine geliyor işte.
Bak şurada da bir değişik bir domates var.
Evet o şey tarla domatesi.
Uzun uzun. Hmm.
Hı hı. Bak fasulyeler var mısırları dibinde. Kuru fasulye olacak onlar.
Bakayım.
Bak mısırın dibinde.
Ha gördüm, tamam. Şunlar nane mi yoksa? Üstüne basmayın. Çok güzel. Ee, İskilip'te de şey yaparlar. Mısırın dibine fasulye dikerler.
Evet.
O mısıra dolanır.
Ha o benim şurada işte onlar da taze fasulyeler.
Bozköy. Evet. Bu çarşıda satılan kabaklardan. Biraz fazla büyümüş. Ne kadar güzelsiniz siz böyle. Tarla domatesiymiş bunlar da.
Hı hı.
Orada kaldık. Allah'a ısmarladık Bozköy. Üç buçuk kilometre falan var. Bozköy, Seyir Tepesi'nin hemen yanı. Bozköy plajı. Amasra Bozköy plajı. Kumsal. Manzarası güzel. Harika.